Yakışan, bir mümine yakışan budur. Mümin Rabbine şükredendir. Eğer biri şükretmiyorsa o nankördür. İyiliğe karşılık teşekkürde bulunmuyorsa o nankördür. Şeytan da Allah'ın huzurundan kovulurken evet ne demişti? Senin sırat-ı müstakimin üzerinde oturacağım. İnsanlardan çoğunu kendime bağlayacağım. Ve sen çoğunu şükreder bulmayacaksın dedi ya Rabbi. Allah ne buyurdu? Git dedi. Andolsun ki kim sana uyarsa seninle beraber hepinizi cehenneme dolduracağım dedi. Eğer onlar şükretmezlerse, nankörlük ederlerse seninle beraber hepinizi cehenneme dolduracağım dedi. Çünkü şeytan da şükürsüzdü. Zaten şükürsüz olmasa kendisine bağlayamaz. Beni izleyin diyemez. Nasıl şükürsüzlük yapmıştı iblis? Allah ona her türlü ikramda bulunmuştu. Özel olarak bütün cennetlerde dolaşma imkanı vermişti. Evet, iblis böyle biriydi. Yedi kat göğü dolaşır, meleklerle beraber ibadet ederdi. Böyle saygın biriydi. Ama Allah'ın bu ikramlarına rağmen ne zaman ki Allah Adem'e secde edin dedi, o zaman ben ondan daha üstünüm deyip kibirlendi. Allah'a şükretmek yerine, teşekkür etmek yerine Allah'ın emrini beğenmedi. Şükürsüzlük yaptı yani. Aynı şekilde şeytan, iblis insanı şükürsüzlüğe davet eder. Evet, bakıyoruz ne kadar şükrediyoruz. Şükrümüz ne kadardır? Ne kadar Allah'ın bize yaptığı muameleden razıysak, o kadar şükrümüz vardır. Yok işimizi beğenmiyorsak, aşımızı beğenmiyorsak, eşimizi beğenmiyorsak, dünyayı beğenmiyorsak, böyle bir kul nasıl şükretmiş olur? İşi yapan, takdir eden, hükmeden Allah değil midir? Ayet-i kerimede buyuruyor ki, Melekler, müttakilerin ruhlarını anlat, alırken derler ki onlara, Rabbin ne indirdi? Melekler, ruhunu aldığı müttakiye soruyor. Rabbin ne indirdi? O da der ki, Rabbim hayırdan başka hiçbir şey indirmemiştir. Rabbim hayırdan başka hiçbir şey indirmemiştir. İşte müminin bakışı budur. Her anda Rabbinden hayır geldiğini gören müttakidir, mümindir. Yoksa sürekli sorun görmüş, sıkıntı görmüş, isyan etmiş, feryat etmiş, şükürsüzlük yapmış. Bu nasıl mümin, nasıl müttakidir? Müttaki kıvamındaki mümindir. Evet, Allah bunları bize anlatıyorsa kendinize bakın diyor. Benim istediğim bir kulsun, yoksa kendi kendine, kendini kul zanneden biri misin? Evet, mesele bizim kendimizi nasıl bildiğimiz değil, Allah'ın bizi nasıl